Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir JavaScript projesiyle karşınızdayım. Bu projemizde yapmamız gereken, ekranda da görmüş olduğunuz gibi bir resim, video veya P D F U R L'sini buradaki text box'a yapıştıracağız. Ardından indire tıkladığımız zaman bizim için direkt indirilenler klasörüne yüklemesini istiyoruz. Hemen bir deneme yapacağım. Bunun için bir e, Pixabay sayfasından resim alıyorum. Bu resme tıkladım. Daha sonrasından resim adresini kopyala dediğimde ve dosya indirme projemize tıklayıp buraya U R L'yi yapıştırıyorum. Dikkat etmemiz gereken yer şuradaki alanın JPEG şeklinde yazmış olması, yani dosya uzantılarının olması. Buraya indir dediğimde dikkat edersiniz indirilenler klasörüme indiriyor. Hemen bunu da çalıştırıp deneme yanılma olarak şöyle yukarıdaki ekranımdan çekiyorum. Bu şekilde projemi indirmiş bulunuyor. Bunun kodlaması için o halde ne bekliyoruz? Hadi geçelim ve siz de öğrenin. Öncelikle bu projemiz için ihtiyacımız olan H T M L, C S S ve JavaScript olmasını bilmeniz yeterli. Head kısmında hazır tanımlamalarımı yaptım. C S S bağlantımı yapmış bulunuyorum. Hemen body alanında kodlamaya başlıyorum. Benim için bir e, wrapper adında class e, ihtiyacım var. Benim, e, benim wrapper adında bir class ihtiyacım var. E, daha sonrasında bunun içerisinde header etiketi yazıyorum ve H bir ile dosya indir şeklinde bir tanımlama, bir isimlendirme yapıyorum. Altında ise bir paragraf etiketi açarak buraya işte indirmek için görselin virgül videonun veya P D F'in U R L'sini yapıştırın nokta bu araç vanilya JavaScript ile yapılmıştır şeklinde paragrafımı da yazmış bulunuyorum. Paragrafımın altında header'ımın kapanışı var. Header'ımın kapanışının hemen altında bir form oluşturacağım. Bu formun action'ı hashtag ile kapalı. Formumun içerisinde ise bizim bir adet input'umuz var. Bu input'umun type'ı U R L olacak. Daha sonrasında içeriğinde de placeholder ile ben buraya yazıyorum. Dosya U R L'sini yapıştırın.
Şu şekilde yazdım. Bu tabii ki şu an C S S süslemesi olmadığı için standart gözümüze çok şey gelmiyor. Ve buna required yazmalıyız ki projemizin zaten en önemli unsuru U R L'nin buraya yapışması. Buton yazıyorum ve butonumun içerisine de indir yazıyorum. Daha sonrasında formum ve divimin kapanışı var ve altına bir daha H T M L kısmına gelmemek adına şöyle bir şey script'i de tanımlayabiliriz. Script'imin içerisinde S R C yazarak buraya script J S dosyamı da tanımladım. C S S kısmına geldiğim zaman burada bir U R L var. Bu U R L'miz bizim, e, Poppins familyasını çağırmak adına kullanmış olduğumuz bir U R L. E, buraya hemen yıldız süslü parantez içerisinde margin'i ve padding'imi sıfırlıyorum. Artık belki daha sonraki videolarımda şu yıldız kodunu da buraya ekleyebilirim. Hani her seferinde bunu yazıyorum. Sabit kod gibi oluyor artık bizim için. Box sizing'ini border box yapıyorum. Ardından font familyasını de burada tanımlamış oluyorum. Buraya şu şekilde Poppins, Poppins yazıyorum ve dikkat ederseniz şeyin font değişmiş oluyor. Daha sonrasında body kısmında benim yapmam gereken display flex, padding'i auto değil sıfır, ardından on piksel yapıyorum. Align items center diyorum. Daha sonrasında justify content'e de center diyorum. Ve, e, minimum height'ini yüz V H yapıyorum. Ortalamış bulunuyorum. Daha sonra box background'ını şöyle background color'ı cap, şu renk kodu hashtag'ini koyalım. Cap dört yüz seksen altı yapabiliriz. Background'ı da tanımladık. Daha sonra bizim bir wrapper adında class'ımız vardı. Bu wrapper arkamızdaki kutucuğu yapmamız için kullanacağız. Maksimum width'ine beş yüz piksel diyorum. Bu beş yüz piksel için alanı daralttı. Dikkat ederseniz paragraf daha yaygın bir şekildeyken beş yüz piksele sığdırıldı. Daha sonrasında background'ı verdiğim zaman o alanı net bir şekilde göreceksiniz zaten. Bu bizim beş yüz piksellik alanımız. Burayı tabii ki böyle, e, itiş kakış sıkışık bir şekilde olmasını istemiyoruz. Ufak tefek düzeltmeler yapacağız. Border radius'unu yedi piksel yapıyorum. Daha sonrasında padding vererek zaten o büyütme küçültme işlemini yapmış olacağız. yirmi piksel, ardından yirmi beş piksel ve on beş piksel şeklinde bir belirtme yapıyorum. Dikkat ederseniz yazılar biraz daha içeride ve kutucuk daha ferah bir şekilde gözüktü. Buna bir box shadow tanımlayalım. Bu box shadow'da sıfır, on beş piksel, daha sonrasında kırk piksel ve R G B A kodlarıyla sıfır virgül sıfır. Şuraya da bir sıfır ekleyelim.
Ardından sıfır nokta on iki yazmışız. Bu karartmayı da eklemiş bulunduk. Wrapper kodumuz da tamam. Wrapper'dan sonra bizim header sabit etiketimiz vardı. Bu sabit etiketimiz içerisinde H biri düzelteceğiz. H birimiz için yapacağımız başlığın düzeltilmesi zaten. Font size'ını büyütelim. yirmi yedi piksel ve pardon küçülttük bu arada. yirmi yedi piksel, e, font weight'ini beş yüz yapalım. Bunu yaptıktan sonra header ve bağlantıda P var. Şu P'yi de düzeltelim. Paragrafı. Paragrafında margin top'ını öncelikle birazcık beş piksel olarak aralığını düzeltelim. Daha sonra font size'ını on sekiz piksel yapalım. Şöyle şuraya artık biraz aşağıya kaydıralım bu sırada. Color'ını da burada vermiş olduğumuz renk kodunu söylüyorum hemen. Ee, kırk yedi, kırk yedi, kırk yedi şeklinde bir renk kodu olacak. Hafif gri, soluk bir renk oldu. Daha sonrasında bizim formumuz vardı. Bu formumuz için, e, margin yirmi piksel, sıfır ve yirmi yedi piksel tanımlaması yapıyorum. Ve aşağısında form input'umu düzeltmeye başlayacağım. Form input yazıyorum ve içeriğine şuradaki input box'ımız var ya, bu biraz burada kötü duruyor. Şimdi düzelttiğimiz zaman daha güzel gözükecektir. Width'ini yüzde yüz yaptığımız zaman zaten ilk güzelliğini alacak. Daha sonra buradaki height'ini düzeltelim. altmış piksel ve, e, outline'ını none yapalım. Daha sonrası için padding'ini düzeltelim. Padding sıfır ve on yedi piksel yazıyorum. Font size'ını on dokuz piksel yapıyorum. Daha sonrası için border radius'unu biraz kıralım. beş piksel gibi. Ve, e, border şu biraz renk siyah koyu bir şekilde oldu. Bunu düzeltelim. bir piksel solid ve renk kodu da şöyle hashtagle B üç, B iki, B iki, pardon V'ye basmışım şuralarda, hemen düzeltiyorum. Bu şekilde düzeltmemi yaptım. Ardından bir de transition ile, e, sıfır nokta bir S'lik sıfır nokta bir S'lik ease şeklinde bir tanımlama yapalım. Yani içeriği placeholder kısmında dikkat ederseniz ufak bir değişme oluyor diyebiliriz. Form input'u da tamamladık. Form input'un içerisindeki Az önce de, de söylediğimiz gibi form input şöyle tanımlıyorum. Placeholder yazıyorum. Bunun içerisinde diyorum ki benim color'ım e, şurada tanımladığım B üç B iki color'ı olsun. Birlikte ortak bir şekilde olsun diyorum. E, daha sonra form input'un bir de focus'una bir şey yazalım. Input hemen aynı şekilde focus yazıyorum. Burada da box shadow tanımlayacağım. Bu da az önceki gibi aslında sıfır, üç piksel, altı piksel ve R G B A yazarak buraya hemen hemen aynısı, şuraya on üç istiyormuşuz sadece. Bunu da yaptıktan sonra böyle üzerine tıkladığımız zaman dikkat ederseniz pi-, e, vermiş olduğumuz piksellere göre aşağıda ufak bir gölgelendirme oluyor. Video kaydından da bakıyorum. Evet, belli oluyor. Şurada ve şurada birazcık, e, bu kararma oluyor. Daha sonrasında form butonumuz var. Bu butonumuzu da düzeltelim hemen. E, butonumuz için yine width'ini yüzde yüz yapıyoruz. Ve daha sonrasında yine bir height vereceğiz. Ama bunu daha sonrasında galiba border'ını none yaparak devam edelim. E, opacity'sini sıfır nokta yedi yapıyorum. Daha sonra outline none yaparak devam edelim. Ve color'ını bizim renk kodumuz F F F yapalım. Cursor pointer diyorum. Sonrasında font size'ı on yedi piksel. Ee, margin top biraz ayrım yapalım. Margin top yirmi piksel. Padding ile büyütme işlemini yapmışız. on beş piksel ve sıfır diyorum. Daha sonrası için, e, border radius'u yine verelim. beş piksel. E, background'ını bir düzeltelim. Siyahtan kur-, şey beyaz gri olayından bir kurtaralım. Şuraya cap dört yüz seksen altı dediğimizde gözüküm sağlandı. E, pointer events dediğimiz zaman buna none diyelim. Daha sonra transition opacity sıfır nokta on beş s is diyorum. Bunu yazdıktan sonra aşağı kısımda bir form input'um daha var. Bunu da yapalım. Form input valid diyorum. Şuraya da şu şekli yaparak buton diyorum. Ve içerisine opacity'si bir yazıyorum. Ve pointer events Şurada pointer events auto diyorum. Bunu da yazdıktan sonra aslında H T M L ve C S S kodlamamız tamamıyla bitmiş bulunuyor. Bizim şu anda yazmamız gereken yer JavaScript kısmı, script kısmı. Buraya geliyorum ve const yazarak başlıyorum. Const file input diyorum. Bu tabii ki bizim tanımlamamız olduğu için şu şekilde yapıyorum. Eşittir diyerek document nokta query selector diyorum ve parantez içerisinde bu tanımlamam ne benim? Bunu belirtiyorum. Bu tanımlamamız bizim input. Bunu yazdıktan sonra bizim download dediğimiz download buton. Bu butonumuz da bizim inputumuzun içerisindeki buton. Yani e, document nokta query selector diyorum. Yine burada da butonumu tanımlıyorum. Buton şeklinde yazdım. Bunu da nokta virgülle kapattım. Şimdi artık benim burada kullanacağım alan file buton, file input ve download buton. Şimdi download buton yazdığım zaman şöyle tanımlamamı yaptım. Add event, add event, hemen bir şeye bakacağım. Document, document nokta query selector doğru. Add event listener yazdım. Buraya elli yazdım. Daha sonrasında şuraya click diyorum. Ve e, şöyle virgül tanımlayarak E yazdım. Şöyle yaptım ve süslü parantezimi koydum. Bu butona e, tıklandığı zaman e nokta prevent prevent yazarak default diyorum. Noktalı virgül koydum. Aşağısında download buton nokta inner text diyorum. Inner text ee, bu kısımda eşittir. Şöyle bir text yazalım. İndiriliyor. Şunu da böyle bağladık. Ve fetch file fetch fetch dedim. Fetch file parantez içerisinde file input nokta value şeklinde tanımladık. Buraya da nokta virgülümüzü unutmayalım. Ve burada bir fonksiyon tanımlayacağız. Burada fonksiyonumuz şu. Fonksiyon e, fetch file içerisinde de U R L olacak. Az önce yazdığımız aslında şuradaki fetch file'ı biz burada çalıştıracağız. Süslü parantezimi ekliyorum. Fetch file U R L'miz nasıl çalışacak? Fetch yazıp fetch yazıp e, şu şekilde fetch yazıp parantez içerisinde U R L yazıyorum. Nokta E, then parantez içerisinde res eşittir büyük işareti res nokta, burası tanımlama olduğu için biraz takılıyorum arkadaşlar. Burayı bakarak, sık sık bakarak yazacağım yanlış olmaması adına. Parantez koydum. Ee, daha sonra bir parantez daha var. Şuraya then file şu şekilde ve süslü parantezi koyup enter'a basmak yeterli. Burada let yazıp yeni bir tanımlama yapıyorum. Temp temp U R L yazıyorum, eşittir U R L nokta create object U R L parantez içerisinde file. Const yazıp yine bir tanımlama yapacağım. A tag yazıyorum. A tag. Buraya da document nokta create element create element yazıp şöyle bir parantez içerisinde A yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra a tag nokta href eşittir temp U R L diyorum. A tag nokta download, şunu da yazdıktan sonra eşittir U R L nokta replace. Buradaki kodu zaten e, direkt çekmeyi düşünüyorum. Şöyle burayı kopyalayacağım arkadaşlar. Yazarak vakit kaybetmeyelim. Buradaki dediğimiz U R L'deki replace, yani burada tekrar eden U R L'de sık sık bu e, kesme işaretleri, bölüm işaretleri bulunduğu için bu kodu yazıyoruz. Daha sonrasında document nokta body yazarak e, append child parantez içerisinde a tag yazıyoruz. Şurayı da indik. A tag nokta click demişiz. Bunu da parantez içerisinde belirttim. Ee, download buton, şu bizim download butonumuz nokta inner text eşittir yeni dosya indir.
U R L yazdım tekrardan. Ee, revoke, revoke object U R L temp U R L şeklinde yazıyorum. Ya buradaki kodu aslında yazdıktan sonra size anlatmam, üzerinde anlatmam daha doğru oluyor. Burada etag remove yazıyorum. Hem yazarak, ya yazdığım şey karışık olduğu için H T M L C S S'teki gibi kolaylıkla anlatım yapamıyorum ama bitirdikten sonra bunun üzerinde anlatım yapacağım. Şuraya catch yazıyorum. İki tane şey yapıp, e, parantez açıp şurada yine bir süslü paranteze devam edeceğim. Bu catch'imiz de alert için kullanılacak. Bu alert de hatalı bir durum olduğunda bu durumu yazmak amacıyla şuraya hatalı bu dosya indirilmiyor yazalım. Bu dosya indirilmiyor yazdık. Buraya da yazdım. Download buton yazıyorum ve inner text yazarak tekrar yeni bir dosya indir şeklinde eşittir dosya indir yazalım. Bunu da yazdıktan sonra şurada da noktalı virgülümüzü koyalım ve denememizi yapabiliriz. Index, C S S ve JavaScript kodlarımızı yazdık. Şimdi arkadaşlar olup olmadığına bir bakalım. Az önce bu sayfadan deneme yapmıştık. İşte sallıyorum şu, şu resim beğenmedim bir anda. Şu resmi aldım ve yine dediğim gibi resim adresini kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Dikkat ederseniz evet U R L geldi. Bu U R L üzerinden bahsetmem gereken şu aslında. Şurada kullandığımız yapı U R L replace, yani bu tag'deki U R L replace'teki şuradaki gördüğünüz gibi kesik bölüm çizmeleri, bölüm çizgileri sık sık kullanılıyor. Noktalar kullanılıyor. Buradaki yapı tamamen bunun için. Ee, daha sonrasında U R L'nin yapışı, yani U R L'nin yapısı için şuradaki kodları kullanıyoruz diyebilirim. Hani sonundaki nok-, e, sonundaki JPEG kısmını kullanmak adına mesela işte alt çizgidir, kesik çizgilerdir, noktadır şeklinde, tiredir şeklinde bu yapıları kullanmak adına buradaki olayı kuruyoruz aslında bölüm bölüm. Bunu indir dediğim zaman indiriliyor yazdı ve indirdi. Şimdi yeni dosya indir kısmı da burada. Bu indirme yaptıktan sonra ben farklı bir şey indirmek istiyorum veya tekrar indirmek istiyorum. Bunu tekrar bastığımızda yine indirecektir. Bizim normal, e, indirmede nasıldır? Bir dosyayı indirdikten sonra tekrar indirdiğimiz zaman bir şeklinde, e, yani var olan dosyanın tekrarı olduğu için yeni bir şey yapar. Bunu yapıyor, tekrardan indiriyor. Biz eğer şuradaki dosyamızda Nokta JPEG olmasaydı ve buna indir deseydik, bakın X M L şeklinde indirdi. Yani bu dosyayı farklı bir şekilde, farklı bir yola sürükledi. Ee, daha farklı bir şekilde nasıl yapabiliriz? İşte bu foto olmasa, şöyle bir şey olsa, dikkat ederseniz boş bir şey indirdi. Buna tıklarsak X M L şeklinde indirdi. Yani bütün dosyaları indirmeye çalışıyor. Hani burada da dediğim gibi videonun, burayı yanlış yazmışım ama, e, hemen aklım görmüşken yapalım. Videonun, videonun, e, veya P D F'in dediğimiz gibi, yani burada bütün indirmeleri yapmaya çalışıyor. Bu indirmeler bizim için tabii ki önemli değil. Bizim için önemli olan işte JPEG dosyasını indirmesi. Burada gördüğünüz gibi işte ne bileyim P D F dosyası indirmek istediğiniz zaman bu U R L'yi buraya yapıştırarak deneyip indirmeniz, bizim için önemli olan bu. Ee, bir hata olduğu zaman da bir alert mesajı veriyor. Bu hatayı gösteriyor. Ee, bu dosyayı indirilemiyor diyor. Daha sonrasında tekrardan bu dosyayı farklı U R L'lerle indirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu bir JavaScript projesi. İşte okul hayatında olabilir, iş hayatında olabilir. Ufak bir proje istenirse sizden bunu yapabilirsiniz. Bence mantıklı bir proje. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.